Arkadaşlar videoyu geçmeden önce sizlere önemli bir duyuru yapmak istiyorum. 4000 TL değerinde devasa bir çekilişimiz var. Çekilişe katılma formu açıklamada veya yorumlarda yer alıyor. Çekilişte ekranda gördüklerinizi veriyoruz. Şartlar gerçekten çok basit. Herkes katılsın. Arkadaşlar videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün video başlığında ve videoda görmüş olduğunuz gibi sonunda Facecam'de karşınızdayım arkadaşlar. Biliyorsunuz 5K abonede Facecam açacağımı söylemiştim. O gün bugünmüş arkadaşlar. Birazcık gecikmiş olabilir. 5400 abone şu an. Bu videoda sizlerden bakın maskesiz Facecam özel. Sizlerden bu videoya 1000 like bekliyorum. Herkes like'lara abansın ve şu an kameranın flaşı açık ve önümü göremiyorum arkadaşlar. Şu an gözüme ışık çarptığı için birazcık kötü oynayabilirim. O yüzden sorry. Bir dakika, bu adam ne? Kanka öyle hareketler yapma be. Öyle hareketler yapma, ölürsün böyle. Abi fotoğraf diyor, şu an facecam videosundayım kankam. Seni kırayım, fotoğraf çekiniriz. Bak vurma bak. Tam vurma. Çek bakayım fotoğrafını. Adamsın kardeşim. Bu videoyu izliyorsan sana selamlar. Adamın löpçüsün yani. Kral, öpüyorum seni. Kırıyorum seni. Şöyle kalbini atalım. Tamamdır. Arkadaşlar nasıl bir şey bekliyordunuz bilmiyorum ama maskeli facecam'le gene bir gözünüze bir şey canlanmıştır diye düşünüyorum. Hani önceden yapmıştım biliyorsunuz. 2-3 tane facecam videom var kanalda. Yani beklentinizin üstünde mi çıktım, altında mı çıktım bilmiyorum. Sesimle yüzümü benzetemeyen arkadaşlar da olacak tabii ki. Gerçekten facecam çekmek çok zor bir şeymiş. Kameraya böyle bakmak zorunda kalıyorsun arada. Gözüme flash çarpınca gerçekten gözüm kamaşıyor ve önümü görmüyorum şu an. Yol yaparken bayağı zorlanıyorum. Aha, orada güzel bir clean up var. Benim bu clean up'ı atlamam gerekiyor. Acaba kaç canı var mavi arkadaşımızın? Hemen şuradan bir tane gapple yiyeceğim ve bu arkadaşa direkt dalacağım ben. Canı zaten kalmamış arkadaşımızın ve hemen kırıyorum seni. Tamam, kırdım abi, hiç problem yok. Beni gördü mü acaba kırmızı arkadaş? Bir dakika bir dakika, yavaş yavaş inelim, sakin sakin inelim abi. Kaç canı var? O da shift basıyor. Çubuk al. Sen beni cidden oradan uçurmaya mı çalışacaksın? Deneme bence onu. Gel buraya gel. Bekle bekle. Oraya ben geçmeyeceğim kanka bu arada. Yani bence bir kılıç kullansaydın daha iyi olacaktı senin için. Kılıktan kılığa giriyor muyum? Çok merak ediyorum. Zaten videoda editte ben de izleyeceğim kendime. Merak ediyorum yani. Artık farkında mısınız bilmiyorum ama Bedwars öldü ya. Gerçekten arada bir farklı bir şeyler yapmak gerekiyor. Bak samimi söylüyorum sizlere. Bak Bedwars bıraktım demiyorum ama bak bir video normal Minecraft olsun, bir videoda Bedwars olsun bence. Lütfen beni anlayışla karşılayın. Sadece Bedwars olmuyor artık gerçekten. Bak insanlar farklı şeylere yöneldiği için sadece kendinizi düşünmeyin. Bak Bedwars seven tayfayı diyorum. Yani Bedwars'ı bıraktım demiyorum çünkü sizlere. Bu arada arkadaşlar devasa bir çekilişimiz var. Yorumlardan ve açıklama kısmından katılabilirsiniz. Pembe mi kalmış? Pembenin base'i bu tarafta zaten, tamam. Hemen de pembe arkadaşımızı kırmaya gidelim. Dediğim gibi bu aralar sizlerden bayağı bir desteğe ihtiyacım var. Artık bir 10K olalım ve YouTuber tagını alalım. Yani hak ettiğimi düşünüyorum arkadaşlar gerçekten. Tek sonoyuncuda adam akıllı video çeken benim zaten. Zaten çoğunuz biliyordur artık. Ben artık hak ettiğimi düşünüyorum. Aa, arkamdan bıçakladı adam. Neyse neyse, kırıyorum hemen seni, kırıyorum. Tam gelsin bakalım o benim. Ne? 26 elmasım mı var benim? Basalım. Güzel. Fevkalade valla. Hemen şuradan itemlere bastım.
Aa, görünmez gelmiş. <laughs> Abi bak ben bunu saymam ama bak gerçekten saymam bunu. Arkadaşlar bilmem kaçıncı part bilmiyorum ben de. Birkaç parttır gerçekten sinirlerim oynuyor. Çünkü sıcakta video çekmeye çalışıyorum. Hele facecam videosu olunca işler değişiyor gerçekten. Ay bak şu durduğum konum var ya bak bak. Rahat edemiyorum, oynayamıyorum şu an böyle. Böyle kolum kısıtlı, anladınız mı bak. Mouse'u zor döndürüyorum ya. Ölüyorum sonra sinir oluyorum. Her neyse arkadaşlar, umarım bu partı kazanırız. Güzel bir fightlar çıkarız yani. Ama pek sanmıyorum ya. İşler pek yolunda gitmiyor bugün. Bak jitter yapamıyorum bak. Bu konumda ben jitter yapamıyorum ya. Biraz ağlamaklı geçti video ama bir dakika dur dur dur. Şu arkadaşı şu taktikten yapacağız mecbur. Yani jitter yapamıyorum abi. Kusura bakmasın adam. Hemen de bu arkadaşımızı kıralım, elemeye bakalım. Umarım elerim ya. Düz VS'de biraz kötü olacak bu. Konumum kötü olacak benim düz VS'de. Neyse gel sana jitter deneyeceğim gel. Arkadaşlar vallahi bir şeyler yapmaya çalışıyorum da. Hani manzur görün bu videoları. Adam blok yok falan diyor. Gerçekten gergin hareketler bunlar. Yakın bir süre içerisinde de yeni mikrofon almayı düşünüyorum. Arkadaşlar sizlerden sadece tek ricam ne biliyor musunuz? Bak reklamları sonuna kadar izleyin. Videoda çıkan reklamlar oluyor ya. Onları sonuna kadar izleyin işte. Az bir miktar olsa da bana biraz fazla para gelir yani. Yani beni seven yapar zaten, öyle düşünüyorum. Altta kim var? Canı var mı bu adamın? Neyse biraz bu adamı şoka uğrattık. <laughs> Biraz eledik biraz da. Abi oyun ne ara bitiyor ben gerçekten anlamıyorum bunu ya. Of, adam ortaya falan toplamaya çalışıyor. Gel kanka böyle yapma bak, adam gibi VS'mizi atalım, tamam mı? Başka bir şey istemiyorum senden, gel buraya gel. Bir dakika otur o bloğa. Gene otur. Bir dakika gene mi geleceksin? Otur şu bloğa. Hadi. Aynı anda öldük ama neyse hiç problem değil. Adamdan item gelmez çünkü aynı anda öldük. Of, şu eli kazanayım yeter benim için. Zaten oynayamıyorum bugün. Biraz fazla ağladım bu videoda biliyorum arkadaşlar. Bak bugünlük kusura bakmayın. Öbür videolarımız dehşet gibi olacak. Her videoda facecam koyacak mısınız derseniz her videoya koymayı düşünmüyorum. Gerçekten biraz uğraştırıyor facecam. Bayağı bir uğraştırıyor. Bir dakika adam ateş topu atıyor. Kanka ne yapıyorsun sen ya? Bir dakika kanka kaçıncı bu ateş topu ama ha? Abo! <laughs> Bak ne güzel rekt attım öyle. Neyse arkadaşlar bugünlük de videomuz bu kadardı. Daha fazla bu tarz içeriklerin gelmesini istiyorsanız aşağı taraftan videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Öbür videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.